Beyaz gül, kırmızı gül, gül arasından gelir. Yar giymiş beyaz esmer, sana sana gelir. Yar giymiş beyaz
Elazığ yöresel lezzetlerine geldik. Bostanlı'dayız.
Can için, can verir canan için. Seni sevdiğim için eskiler ferman. Bir alkış hocamıza da. Değerli kardeşlerime bir alkış alalım.
Uçayım çek, uçayım. Evet, badem şekerleri böyle yapılıyor arkadaşlar. Şerbetle kaynatılıyor şerbet bir taraftan, bir taraftan da bademlerle atılıyor içine, karılıyor. Güzel, tadı güzel. Evet arkadaşlar, ee, köfte yaptıracağız ama sıra var burada. Kuyruk bekliyoruz. Salçalı köftede kuyruk var. Biraz önce o peynirli ekmekten aldık. Peynirli ekmek tatlıdı. Tatlıymış o. İçinde, pidenin içinde höşmelim gibi bir şey vardı yani böyle. Evet, Bostanlı'daki camiye geldik şimdi. Şenlikten çıktık. Şenlikten çıktık, bu Bostanlı'dan karşıya kadar, Karşıyaka'ya. Şurası deniz hemen. Deniz kenarından yürüyüp Karşıyaka'dan İzban'a binip tekrar döneriz. Her tarafta uçurtmalar var.
Şurada balıkçı teknesi var bak karşıda, gördün mü? Gel şöyle sahile çıkalım. Şu taraf, sağ tarafımız Mavişehir.
Oo.
Evet. Bak denizin üstünde nasıl yosun? Deniz yosun değil mi?
Niye böyle olmuş?
Halı gibi ha. Halı saha gibi olmuş yani.
Haberlerde çıkmıştı burası. Ne tarafa yürüyeceğiz biz?
Bu tarafa doğru yürüyeceğiz. Karşıyaka. Karşıyaka o taraf. Orası Mavişehir. Ara. Evet, bisiklet çetesi e, orada hiçbir şey yapmıyor. Evet, bunlar da yarım oturak. Dayanıp dayanıyorsunuz bunlara. Enteresan. Dayanmak için yapılmış onlar. Oturmak.
Valla çok güzel ya burası.
Ne güzel değil mi şurası şöyle?
Herkes için nokta işte. Tam ortada öyle tam
Çok güzel bir yürüyüş yolu burası. Karşıyaka iskeleye kadar da iki nokta üç kilometre daha yürüyeceğiz. dört kilometreydi yolumuz. Ee, bir nokta yedi kilometresini yürümüşüz daha. Devam ediyoruz yürümeye. Arabalar feribota binmek için bekliyorlar. Evet, bir tane vapur altmış sekiz tane araç alıyormuş arkadaşlar. Burada da olta, oltacılar, balıkçılar başladı. Diğer yürüdüğümüz tarafta hiç böyle oltacı yoktu. Evet, bunlar Dönüyor burada ama rüzgarın e, hızını mı ölçüyor artık neyse. Arkadaşlar Karşıyaka Belediyesi Girne Kültür Parkı'ymış. Bunlar bisiklette kitleme yerleri, anahtar gibi. Şöyle burada çoğu ev yenilenmiş. İzmir depreminden sonra e, şurada bakın şöyle e, yıkılan evler hala, yani e, evler yıkılıyor. Yerlerine yeni evler yapılıyor. Çoğu ev burada yenilenmiş arkadaşlar. Ee, evler zaten otuz beş kırk yıllık buradaki eski evlerde.
Beni çeksene fotoğraf oradan.
Tamam, çekeyim. Evet arkadaşlar, Aliağa'ya geldik. Akşamı da ettik. Kaç bin adım attık bilmiyoruz ama kaval kemiklerim ağrıyor artık yürümekten. Evet, başka videolarda görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayalım.